<laughs>
Ne oldu aşkım?
Bir arkadaşımla mesajlaşıyorum.
Hangi arkadaşın?
Ya sen bilmezsin liseden.
Liseden mi?
Hı hı.
Biz de lise okuduk.
Aynı lisede değildik ki.
Hiç kimseye gülmedik öyle. Adı ne?
Kerim aşkım.
Kerim.
Kerim.
Hmm.
Hı hı.
Bir bakayım bakayım Kerim kimmiş?
Aşkım bir uzaklaşır mısın? Saçmalıyorsun şu anda ya. Bu saatten sonra güvensizlik yapacak halin yok da. Ya gün geçtikçe yakışıklı olmuş eşek ya.
Ben de eşyalı eşek ya canım tatlı Kerim ya.
Aşkım çok yakışıklı. Ne yapayım ya?
Nasıl ne yapayım falan bunlar nasıl? Ya aşkım biz öyle şey insanlar değiliz yani hani olabilir.
Ne insanlar değiliz.